Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu akşam Hasan Hüseyin'in pek çok şiir kitabı elimde olmasına rağmen elimde kitaplarından olmayan bir şiirini okuyacağım. Belki de burada değil, e, Ayvalık'a götürmüş olduklarından olabilir. Bunu Mücahit Üstad'a armağan ediyoruz. Doğum günüymüş bugün çünkü. HasanHüseyin Korkmazgil'den Bıçak Kemikte. Eti geçti, duydun mu? Bıçak kemikte. Duymadınsa duy artık. Behey Allah'ın kulu. Bıçak kemikte. Duy da silkin ne olursun. Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte. Verilmemiş, alınmış hep. Yük vurulmuş dağlar gibi. İnsanlık bu mu? Çalıyor sömürünün imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte. Topraksa paylaşılmış, kıyılarsa yağmalanmış. Umut hacizde. Ya bu neyin puşluğu bu? Sana yokluk, sana yasak, sana dam. İnsan değil, haşa. Bir yağmacı soyu bu. Bıçak kemikte. Üretensin, yaratansın, yürütensin dağları. Bakma öyle kilit kilit, duvar duvar. Yetsin artık bu susku. Bıçak kemikte. Anasın, boynun bükük, babasın, kolun kırık. Oğullar kan içinde. Kaldır artık başını. Kalsın benim davam divana kalsın demiş Ozan. O divan sensin artık. Bıçak kemikte.